Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, hepinize hayırlı günler diliyorum. Konuşmama başlamadan önce dünkü Fransa'daki ırkçılık olayla ilgili Başakşehir Kulübümüzün tutumunu takdir ediyor. Türk milleti olarak ırkçılığa karşı olduğumuzu bir kez daha ifade ediyorum. Covid'den rahatsız olan arkadaşlarımıza da Cenab-ı Allah'tan şifa diliyorum. Biraz önce La Fontaine'den masallar dinledik epey. İyi de oldu. Covid'de gerçekten tiyatro izleyememiştik. Ben buradan Sayın Köse'yi, Köse dediği için niye alındı bilmiyorum. Eğer soyadı başka bir şeyse biz de öğrenelim.
Sadece soyadımı söyledi orada dedim.
Murat Başkanım,
Yanlış anlaşılmasın.
Yani şöyle <clears throat> insanlara zaman zaman soyadıyla siz de bana ışık diyebilirsiniz.
polemiğe girmeyelim. Evet.
Çünkü sizin ışıkla ilgili de ciddi geçmişte muhabbetinizi ben biliyorum. Onu da biraz sonra ifade edeceğim. Şimdi arkadaşlar burada kamuoyu yanıltılıyor. Mecliste iki tür önerge vardır. Bir, meclisin bilgi edinme yolu olan yazılı ve sözlü soru önergesi. 5393 Belediye Kanunu madde 26. Bu önerge meclis başkanlığına verilir. Belediye işleri ile ilgili konularda örneğin bir daire başkanı hakkında bir olay, söylenti, dedikodu, adli mekanizmaların görevli olan bir konuda önerge verilemez. Meclis üyesinin bilgi edinme amacı taşır. İki, gündeme önerge Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği madde 11. Bu önerge meclis üyelerince meclis başkanlığına, başkanlık divanına yazılı olarak meclis gündemine eklenmesi amacıyla verilir. Ama dayanak meclis çalışma yönetmeliğindeki başkan gündeme geçilmeden önce meclise sunulacak konular varsa bildirir. Meclis başkanlığına hitaben verilmiş olan dilekçeleri kabul eder ve meclise sunar hükmüdür. Meclise başka dilekçe verilmeyeceğine göre buradan anlaşılması gereken önergelerdir. Meclis başkanı verilmiş önergeleri gündeme başlamadan önce okutur ve gündeme eklemesini oylatır. Öneri toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla kabul edildiği takdirde gündeme alınır. Pazartesi normal olarak yapılmış, bundan önce de hep yapılmış olan işlem budur. Nitekim pazartesi günü 70 adet önerge gündeme geçmeden önce okutulmuş ve oylatılarak gündeme eklenmiş. Önergelerle ilgili ihtisas komisyonlarına havale edilmiştir.
Şimdi Murat Köse muhtemelen toplantının ilk günü önerge verilebilir düzenlemesinden hareketle başkan tarafından gündemin birinci maddesi olan önceki birleşim tutanak özeti oylatıldıktan sonra aynen bir önergem olacak, sözlü olarak okumak istiyorum diyerek 7 Aralık 2020'de önerge verme usulüne aykırı davranmıştır. Başkan gündeme geçilmeden önce meclise sunulacak konular varsa bildirir. Meclis başkanlığına hitaben verilmiş olan dilekçeleri, önergeleri kabul eder ve meclise sunar. Meclis başkanlığına gündem maddelerinin görüşülmesinden önce gündeme eklenmesi amacıyla teklif edilen meclis üyesi önergeleri yazılı şekilde Meclis Başkanlık Divanı'na hitaben bir dilekçeyle verildikten sonra Başkanlık Divanınca bu önergenin mevzuatına göre belediye meclisinin yetki ve görevleriyle alakalı ise okutulması ve gündeme eklenmesi başkanca belediye meclisine teklif edilmelidir. Ki Türkiye Büyük Millet Meclisi de usul meclisinde de usul aynen budur. Gündeme üye önergesiyle konu eklenmesi. Önerge meclisin yetki ve görevler arasında ise bir hak olmakla birlikte meclisin düzen ve işleyişini sağlamak da meclis başkanının yetki ve görevleri arasındadır. Meclis başkanı çalışmalarında düzeni sağlamakla yükümlüdür. Bu yükümlülük meclis toplantılarının her evresiyle alakalıdır. Bu önergelerin veriliş sırası, gündemin görüşülmesi, söz verme, tüm süreç buna dahildir. Eylem bir üstünlük sağlama, çoğunluğun azınlığa hakim olma girişimiydi. Biz pazartesi günü tavrımızla kibre, üstünlerin hegemonyasına engel olduk. Bilmediğimiz görevinizi, sınırınızı hatırlattık size. Siz de diğer üyeler gibi bir dilekçeyle gündeme başlanmadan toplantının başında önerge verebilirsiniz. Başkan olarak ben de. Başkanlık divanı kukla değildir. Tüm üyelerin seçimiyle oluşan görev yapan bu divan, verilmiş bir önergenin mevzuata uygun mu değil mi? Gerçekten meclisin yetki ve görevler arasında bir içerikte değil mi? Yani bunları kontrol etmesi lazım. Arkadaşlar, şimdi biz bir dahaki meclis toplantısına 150 tane soru önergesi hazırlasak, bunu da kendimiz okuyacak desek, bu mecliste bir kaotik ortam oluşur mu oluşmaz mı?
O zaman şimdi mecliste biraz önce ifade ettim. Bana göre tamamıyla doğru olmayan ifadelerdi. 14 saat toplantı yapıyorsunuz, cevapları sabaha bırakıyorsunuz. 10 saat toplantı yapıyoruz, gece 1.30. Yani vatandaşla belediye başkanının arasında girme girişimi bu bir tatlı su kurnazlığıdır. Tabii Sayın Belediye Başkanı bu tür ayak oyunlarına alışık olduğu için ben yadırgamıyorum. Sadece bunu Ankaralıların bilmesini istiyorum. Şimdi arkadaşlar, Sayın Başkan, bir meclis nasıl provoke edilir? Bunu bu meclise grup başkan vekili olmadan da, grup başkan vekili olduktan sonra da istikrarlı bir şekilde sürdürmektedir. Şimdi ben buradan Sayın Başkanımıza ve meclis üyelerine hiç gerçekten bir belediye başkanına yakışmayacak ifadelerde bulundum. Ben şimdi bundan birkaç tane örnek vereceğim. Üç yasaktan bahsetti ya. Ya bu meclislerde siz konuşma özgürlüğünüzü bu dönem kazandınız. Bu meclislerde bundan önce canlı yayın oluyor muydu arkadaşlar? Ankaralılar ne olup bittiğini bu meclisleri izleyebiliyorlar mıydı? Ya bir teşekkür edin en azından buna. Mansur Yavaş'ın sayesinde Ankaralılar ne oluyor bu meclislerde, ne konuşuluyor, bir belediye başkanı nasıl provoke ediliyor, en azından canlı izliyorlar. Şimdi başkanımızı yalancılıkla itham etti. Şimdi arkadaşlar, Mamak Belediye Meclisi'nde arkadaşlarımız bir önerge veriyor. Önergede soruyorlar. Sık sık söylüyor ya, sosyal medya belediyeciliği. Önerge aynen şu. Mamak Belediye'miz herhangi bir sosyal medya kuruluşuyla, ajansla, belediyenin yani sosyal medya ve tanıtımla ilgili anlaşma yapmış mıdır? Bir belediye başkanının verebileceği, ben bunu söylerken imtina ediyorum. Bir belediye başkanı kendi meclisinde yalan söyleyebilir mi? Verdiği cevap şu: hiçbir belediyeyle yapılmış bir anlaşmamız yoktur. Hiçbir medya kuruluşuyla yapılmış bir anlaşmamız yoktur. Resmi cevap bu. Ben şimdi buradan kendisinin hiçbir şekilde ikna olmayacağını, bu işlerden imtina etmeyeceğini de biliyorum. Ankaralılar görsün diye gösteriyorum.
Kim bunlar? Medya AŞ. İki tane fatura kesilmiş. Başkan yardımcısının ve özel kalem müdürünün burayla ilgili anlaşmalar yapmak üzere bu resmi yazılar var. Bunlar Ankara Mamak Belediyesi'nden, Belediye Meclisi'nden, hani söyledi ya Mamak'taki belediye meclis üyeleri o Mamaklı'nın sesidir. Onlar adına soru sorar, kendi belediyesine, kendi belediye meclisine, kendi halkına yalan söyleyen başkan olarak tarihe geçmiştir. Kendisine de bunlar yok diyorsa benimle ilgili suç duyurusunda bulunabilir. Bugün tabi buradaki hezeyanını ben anlıyorum. Kendisini gönül çarşısıyla ilgili ihaleye fesattan dolayı arkadaşımız mahkemeye verdiği için, bu mahkemeye verildiğinde bu mecliste öğrendiği için dengesi bozuldu. Yani buradaki bugün biraz önce sarf ettiği cümleleri ben buna bağlıyorum. Şimdi biraz önce tekrar Yaşar Bey söyledi. Ben tekrarında fayda görüyorum. Geçmişle ilgili, bugünle ilgili yüreğe yetiyorsa müdahil olabiliyor musun? Hep beraber gidelim savcılığa. Geçmişte ne olmuş? Bugün ne oluyor? Mamak'ta dahil tırnak içerisinde. Hep beraber müdahale oluyorsak biz seni buradan meclisin huzurunda alkışlayacağız. Ama senin öyle bir şey yapamayacağını en iyi bilen benim. Çünkü geldin bu mecliste bir ifadede bulundun. Biz de umutlandık. Ben bundan sonra dedin belediye meclis üyeliği dönemimde burada neler yaptığımızı anlatacağım. Uzun uzun. Televizyonlara çıktın. Biz de seni gerçekten söylediğinin arkasında duracak zannettik. Her çıktığımız televizyonda da teşekkür ettik. Dedik ki bir Mamak Belediye Başkanı var. Allah razı olsun. Çıktı. Burada bir şeylerin artık eskisi gibi olmayacağını, bunları da itiraf edeceğini ifade etti. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz dedik. O günden bugün de yani Murat Bey U dönüşü çok hafif olur. Öyle bir kayboldu ki ondan sonra tabii ki bir takım insanlarla yaptığı görüşmeler neticesinde bu kararından vazgeçti. Şimdi ben buradan soruyorum. Belediye meclis üyeliğinde çok mahir olduğun, uzman olduğun imar konuları anlaşılan o.
Hangi imar kararlarına katıldın, hangilerine katılmadın? Hangilerinde meclis üyelerini aradın, buna katılmayın. Burada gerçekten günah işlenecek konular var dedin. Hangisine de katıldın? Aynı emsal kararlara. Bunları buradan çıkıp ifade etmek mecburiyetindesin. Bugün etmezsen de bir gün gelecek, bunları sana hukuk soracak. Bunu da böyle bilesin. Ha şimdi yalan üstüne yalan. İnanın hangi birisine cevap vereceğini şaşırıyorum. Ya bundan bir ay önce mecliste yalnız da oturan Ali İhsan Bey'le başkan arasında bir soru önergesinde polemik olduğunda bundan sonra soru önergeleriyle cevapları aynı anda cevaplayalım diye bir karar, bir mutabakata varmadık mı arkadaşlar? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Şimdi kim size kulağınıza ne söyledi onu bilmiyorum. Size herhalde birileri meclisi provoke edin, bir şey yapamıyorsunuz. Yaptığınız hizmetler Ankara'da alay konusu oluyor. Virüsü öldürdüm diyorsun. Hakikaten o günden sonra çok ciddi manada telefonlar aldım. Ya arkadaş biz de bu meclisteyiz. Büyükşehir Meclis Üyesi, Mamak Belediye Başkanı koronavirüsü öldürüyormuş, parçalıyormuş diye haberler çıkınca inanın insanlara cevap veremeyecek duruma düştük. Eğer öyle bir hünerin varsa seni biz bilim kuruluna önerelim. Dünyayı da bu illetten kurtar. Arkadaşlar bu meclis dedikodu yeri değil. Bu mecliste insanlar sokakta duyduklarını gelip burada ifade etme özgürlüğüne sahip olmamalı. Tabii bu bir ahlak meselesi. Ne yaptım?
Evet Nihat Bey, lütfen.
Yok yok yok, müdahale etsin. Ne yaptım?
Hatibe müdahale etmeyin. Nihat Bey.
Ama şöyle söyledim. Çok ciddi manada Ali İhsan Bey'in söylediklerini size söyleseydiler, siz sinenize çeker miydiniz? Ali İhsan Bey'in bize söylediklerini. Ama şöyle bir şey. Arkadaş, biz hepimiz elhamdülillah Müslüman olan bu necip milletin bireyleriyiz. Bir insanın çoluğuna, çocuğuna, ailesine galiz bir şekilde hakaret ediliyorsa kamuoyunun bunu bilmek gibi bir zarureti vardır. Sen buraya geleceksin, burada sanki bir sahabi gibi hareketlerde bulunacaksın, sütre gerisinde farklı davranacaksın. Ben bunu sizin de uygun bulacağınızı zannetmiyorum.
Şimdi yine başkana suçlamalarda bulundu. Çalışanlarla iş barışı yok. Çalışanlar kendisi yani ne zaman görevinden alınacağını bilmiyor. Belediyede çalışma huzuru yok dedi. Ya adam bunu bari sen söyleme de gruptan birine söyletseydin bir geçerliliği olurdu. Ya Mamak Belediyesi'ni sen CHP'den mi teslim aldın? Kendi partinden aldığın bütün müdürleri değiştirdin. Ondan sonra da gelenlerin tamamını iki kere üç kez değiştirdin. Sonra iş barışı diyorsun. Mamak Belediyesi tarihinde, ben orada meclis üyeliği de yaptım. İlk defa sendika senin karşıt görüşünde olan bir sendika el değiştirdi. Bu ayıp da sana yeter. Ya şimdi Sayın Başkan'a soruyor. Ne yaptın? Ya adam bunu sorarken Allah'tan korkar. Ya senin belediyenin önünde sel götürüyordu. Belediyenin önünü düzeltti ya. En azından de ki biz 25 yıldır iktidardaydık. Bu belediyede biz bunu yaptıramadık. Sen geldin, bunu düzelttin. Bir teşekkür etmekten hiçbir şey olmaz. Ha sana birileri demiş ya, sen öne çık. Kendi reklamını yap. Polatlı'ya git. İşte Etimesgut'a git. Büyükşehir Belediye Başkanı olursun. Bak buradan altını çizerek söylüyorum. Bir daha Mamak Belediye Başkanı da olamayacaksın. Bunu net bil yani. Çünkü ben Mamak'ta geziyorum. Mamak Mamak olalı. Yani bunu bir mecazi anlamda kabul et. Oradaki yaşayanlar böyle zulüm görmedi diyor. Şimdi buraya çıkıyorsun. O kadar yalanı mahir bir şekilde bak bir yönünde takdir edeyim. Ya bir insanda seri katil soğukkanlılığı olur. Yani oradan hakikaten yani insanların gözünün içine baka baka bunları ifade etmek her insanın yapacağı bir iş değil. Yani bunlardan ben yani daha fazla konuşmak istemiyorum. Sadece bir soru soruyorum. O soruyu da bir dahaki mecliste dilersen cevapla. 10 Haziran 2012'deki Twitter hesabını niye kapattın? Diyor ya, geçmişi konuşmayalım. Demek ki geçmişle ilgili ciddi handikaplarım var. Bu meclis kürsüsünden yine söylüyorum. Bunların söylenmesi çok hoş değil. Bunlar kişisel şeyler ama sizin bu yaptığınız konuşmadaki üslup Sayın Başkanım hiç hoş değil. Gidince sakin bir şekilde konuşmalarınızı bir dinleyin. Yahut da içinizde ben AK Parti grubunun %95'inin vicdanlı, sağduyulu olduğuna da yürekten inanıyorum. Yani onların söyleyeceğine kulak vermeyeceksin de sizinkilere sor diyorum. Onlara söylesen Allah muhafaza durumun felaket. Ben onun için kendi arkadaşlarına sor, belki içinde seni sevenler doğruyu söyler diyor. Şimdi arkadaşlar, Ankara'da vatandaş perişan, aç, esnaf dükkan kapatıyor. İşçiler işinden oluyor. Biz bunları mı konuşmalıyız bu mecliste? Dün beni şoförler odası ziyaret etti. 4 tane arabamıza dedi, bir banka Cumhuriyet tarihinde ilk defa ortak oldu derneğimize, üye oldu dedi. 4 araba haczedilmiş. 560 tane araçlarla ilgili icra takibi var diyor. Ya gelin el ele verelim. Bu korona diye bir illet var. Bak aslında bu koronayı manevi yönden hepimizin incelemesi lazım. Hepimizin yüzlerinin üstünde bir maske vardı, maske. Cenab-ı Allah o maskeyi hepimizin yüzüne takarak bu ikircikli üçlü düşüncelerden imtina etmemiz için bize bir ders veriyor. Hala anlamış değiliz. Gelin bu koronada yatağa aç girecek insanlara yardımcı olalım. Esnafa yardımcı olalım. Ha şimdi bir de unutmadan onu da söyleyeyim de. Bu imardaki arkadaşlar kimse, haysiyetli insanlar isimle konuşur. İmar konusunda bizim içimizdeki en uzman sensin. Onu biliyorsun. Şu anda AK Parti grubunun sadece kendi başına çoğunluğu olduğu bir mecliste herhangi birisi buraya müdahale ediyorsa o zaten sizin zafiyetinizdir. Arkadaşlar, ben inanın bu meclisin bazı arkadaşların gözünde Erol Taşı gibi pozisyonda olmaktan gerçekten üzülüyorum. Ama bunları da birilerinin söylemesi lazım. Bir şey mi dedim? Doğru, doğru. Yani Erol Taş da gerçekten saygıdeğer. Murat Bey gibi rolünü iyi yapan bir sanatçı. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, ben bu tür polemiklerin, ha meclise dedi, başkan katılsaydı iyi olurdu. Başkanın katılmamasını biz istirham ettik. Beraber tanıdığımız bir dostumuzla. Niye? Daha fazla gerilim tırmanmasın. Sağduyulu davranalım. Hayır hayır. Meclis saatinde burada olacaktı. Bak en azından Cumhurbaşkanımızı karşılamaya gitmiş. En azından ona teşekkür edin, değil mi? Kaçta gittiğini biliyor musunuz? Yalan söyleme, ben başkanın yanından indim buraya. Özel de bilir Murat Bey. Biz kimin de bu konuda, yani isterse söylerim, burada isim kullanmak şık değil. Şimdi arkadaşlar, tüm bu duygu ve düşüncelerle bu tür konuşmaların, iftiraların, mesnetsiz söylemlerin son bulması dileğiyle Eğer insanlar bir şeyi bilip de savcılığa gitmiyorsa zaten suç işliyorlar. Sokakta konuşan dedikodularla burada bir daha konuşmam olmasını temenni ediyor. Beni dinlediğiniz için hepinize saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Mustafa Eski Bey, söz var mı? Konuşacak mıyız?